Bağımsız Mali Müşavirler Grup Başkanımız Sayın Turgay Kanarya'yı mikrofona davet ediyoruz.
Ben biraz uzun konuşacağım. <laughs> Evet değerli arkadaşlarım, saygıdeğer kurul arkadaşlarım, saygıdeğer eğitmenim, sevgili ilçe temsilcilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, biraz rahatsızlığımdan dolayı sizlere sunumum biraz ses düzenim bozuk olacak. O yönden dolayı özür dilerim. Değerli arkadaşlar, ülkemizin bulunduğu konum ortada. Sıkıntılarımız çok fazla. Biz grup olarak siyaseti hep dışarıda tuttuk ve tutmaya da devam edeceğiz. Aslında Anadolu'da ülke olarak Mevlana'yı, Yunus Emre'nin yaşadığı topraklardan ve onlardan gelen bir ulusun çocukları olarak daha çok hoşgörü sahibi olmamız gerekiyor. Birbirimizi anlayışla karşılamamız gerekiyor. Ve biz siyaseti de bu yönde bakarak grup olarak da siyaset dışarıda tuttuk. Her anlayışa, her görüşe saygılıyız. Arkadaşlarımız hangi iradi beyanını gösterirse göstersin başımızın tacı olarak değerlendirilir. Değerli arkadaşlar, şimdi mesleğimiz nerede? Çok iyi bir yerdeyse bu sıkıntılarımız biraz sonra arkadaşımız anlatacak bir sürü angaryaların çözümü nerede diye düşüneceğiz. Hiçbir çözüm şu anda üretilemiyor. TÜRMOB'da yok. Maalesef bir yıldır odamızda da yok. Mesleki sorunları aşamadığımız söyleniyor. Nasıl aşacağız arkadaşlar? Kavga etmeden. Bakın, mücbir sebepten bahsetti ilçe temsilcim. Çok önemli bir konu. Çok önemli. Bir yerden başlamak gerekir. Ev dağınık olduğu zaman kadın meslektaşlarım nereden başlar? Önce bir yerden başlayalım da yavaş yavaş yapalım derler. Evet, biz de. Tüm akademik odalara bakın. Hepsinde mücbir sebep var. Hepsinde. Bizde yok. 17 senedir isteniyor, yok. Olmayacak mı? Bakın ATO, Ankara Ticaret Odası, sigortacılıktan dolayı KOSGEB kredisini tam 15 yıldır istiyormuş. Verdiler. Oldu. Bir gecede. Evet, oldu. İhracatçılar Birliği sizin ilçenizdedir. Bakın 17 bin kişi şu anda yeşil pasaportu aldılar. Hususi pasaport. Kanunen verilemezmiş. Çok büyük bir laf. Ama verildi. Alt komisyondan da her yerde söylüyorum. Avukatların geçti. 67 bin tane arkadaşımız alacaktır. Almalıdır. Türkiye Cumhuriyeti en büyük hizmeti mali müşavirler veriyor.
Ekonomik yönden ekonomiyi yönlendiren bir meslek örgütüyüz. Ekonomi bizim elimizden geçiyor. Parayı kontrol edeniz. Ama kontrol ettiğimizi bilmiyoruz. Problem burada. Problem bu. Arkadaşlar maalesef bir kaptırmışlar kendini beyannameye. Kafasını kaldıran kimse yok. Evet, kaldıracaksınız arkadaşlar. Biz bu kadar işi yaparken zorunluluktan yapmıyoruz. Ülkemize menfaatlerine ve ülkemizin daha çok gelir elde ederek daha çok eşit, adaletli dağıtılmasına çalışıyoruz. Sizlerden de mesleki açıdan bu önümüzdeki sorunları aşmak zorundayız. Hayal değil bunlar. Her yerde hayalimi anlatıyorum. Hayal. Siz kendi kimliğinizi bile onaylayamıyorsunuz. Kendi kimliğinizle oda seçiminde oy kullanamıyorsunuz. Dünyada meslektaşlarınızın hepsi o kimliklerinizi, mükellefinin kimliği dahil olmak üzere örneklerini onaylayabiliyor. Yetkiye sahip. Avrupa'da, Amerika'da böyle. Bizde niye olmasın? Hani biz de diyoruz ki gelişmiş dünyanın bir ölçüsü de bizde de var olmalı. Olmak zorunda. Bu mesleği icra eden arkadaşlarımız bu şekilde gitmeli. Biz genel kurulda katılan arkadaşlarımız bilirler. Siyaset yapmadık. Projeler anlattık. Ve projelerimizi hayata geçireceğimizi söyledik. Evet, biz geçirmeden sağ olsun TÜRMOB bir tanesini başlattı. E-kart. Kendiliğinden kendileri size yakında e-kimlik kartı gönderecekler. Bizim düşüncemiz o değildi. İçinde kepi olan, aynı zamanda e-imzası olan, indirim anlaşmaları olan sigorta kapsamında bir karttı. Bunun anlaşmasını yapabilirdik ama böyle uygun görmüşler ama bir yerden başladı. Yeşil pasaport hayata geçti. Bizim açımızdan da geçecektir. Bir yerden tuttuk. Alacağız onu. Açık yürekliyle söylüyorum. Bugün başladığımız mücbir sebep bir başlangıçtır. Arkası mı? 29'una beyannamelerin uzaması için tek tarih 29 olsun ve bu iş bitsin. İkinci kampanyamız bu olacak. Dördüncü dönem geçici vergi kaldırılacak. Bunun çalışmasını da yapacağız. Kaldırılacak. Bakın seçim edemiyorum. Biz şu anda muhalefetteyiz. Yapacağız bunları. Tüm iktidar partisine, muhalefet partisi hepsine gönderdik. Cumhurbaşkanına kadar bu konuyla ilgili çıkacağız. Biz hakkımızı arıyoruz. Siyaset bizim işimiz değil. Bizim hakkımızda ne söylenirse söylensin, siyaset bizim dışımızda. Tüm siyasilere eşit mesafedeyiz. Mesleğimizin geleceğini yine meslektaş karar vermeli. Kazanımlarımız bir an önce elde etmek zorundayız. Hiçbirimizin ekonomik özgürlüğü maalesef elimizde değil. Sosyal hayatımız felç.
Hanginiz evinize gittiğiniz zaman bir anda yemeğe yiyip yatmıyoruz? İnsülin direncimiz bir anda düşüyor ve hemen yataklara. Şahsım dahil. Bu bizim kaderimiz değil arkadaşlar. Bakın Avrupa'da diyorum, hep örnek oradan veriyorum çünkü örnek odur. Ben kendimden yukarıya bakarım. Onlar gelsinler yapsınlar diye değil. Biz oraya gidip onları getirelim buraya. Biz hep önlük teşkil etmişiz. Alt dedi mi büroların çoğu kapanıyor. Bitti. Müşteriler eğer sizi aradığı zaman mutlaka izin almakla yükümlü. Ya gelebilir miyiz şu saatte randevumuz? Hiç randevu isteyen mükellefiniz oldu mu? Hayır, siz randevu istiyorsunuz genelde. Acı ama gerçek. Gelirlerimiz çok kötü. Biz bir zamanlar Hindistan'la dalga geçerdik. Diyorduk ki Hindistan'da işte Amerika'dan teknolojik olarak yapıyorlar, Amerikalılar bedava. Türkiye'de de öyle. Arkadaşlar, dünyada en barem düşük ücret 100 dolardan aşağı bir mali müşavir hizmeti hiçbir yerde verilmiyor. Bizde 100 dolar var mı? İyi o aldığınız mükelleflerinize bedel. Kötü. Kötü örnek olmasın. Yarınlar yeni arkadaşlar geldi. Şu anda onlar da mükellef artmadığı için sizlerden defter alacaklar. Çareleri yok. Peki ne yapmamız lazım? İmza atılan her beyannameden, rakam ihtiva eden her beyandan mutlaka bir mali müşavir denetçisi olmalı. Denetimini biz yapmalıyız. Bu olacak mı? Olacak. Olmalı. Biz talibiz. Devletin eğer âli menfaatlerini savunuyorlarsa bize bu hakkı verecekler. Alacağız. Bakın alacağız onları. Çünkü ülkenin şu anda vergi kaçağı yaklaşık %60'larda. 50 de değil. Eskiden hiç bunları yakalama şansı yok ama şimdi teknoloji çok yerinde. Bizler vergi dairesi gibi çalışıyoruz. Vergi dairesi memurları eskiden giderdik. Çok zorlanırlardı. Beyanname verir verir. Başlarını kaşıyamazlardı. En son giden var mı içinizde? Emin ol çay içmekten yorulmuşlardır.
Evet, çalışmaya.
Biz çünkü vergi dairesiyiz. Beyannameyi biz yapıyoruz, tahakkuk biz çıkarıyoruz. Bir açılış kapanışı da, yani faturaları bir yırtmaya başlasak kapanışta işleri bitti. Emin olun bitti. Onlar da bizi yıkmaya çalışıyorlar. Ama bunlar angarya, ama angarya değil. Bunu paraya çevirmek zorundayız. Yapacağız. Ama bakıyorsunuz arkadaşlarımız çıkıyor. Bir laflar atıyorlar ortaya. Ne gelir idaresi kalıyor, ne kamu gözetim kurumu kalıyor. Kurumlarla kavga. Hayır, bizim işimiz değil. Bakın cahilce davranmak kötü.
Cahile laf yetiştirme diyor. Ateşe diyor odun atmak gibidir diyor Tolstoy. Evet. Bizde de cahillik bir tuhaflık var. Laf yetiştiriyoruz kurumlarla. Kurumlarla kavga edilmez arkadaşlar. Kurum demek devletin kendisi demek. Devletin varlığından çıkarttığı kanunlarda denetçi olarak biz para kazanırız. Kazanmalıyız da. Yoksa şu anda yaptığımız eylem hiç. Gençlere gelin kardeşim diyoruz. Geliyorlar. Güzelce diyoruz hoş geldiniz. Gerisi boş. Acı gerçeklerle yüzleşiyorlar. Bir yıl oyunu veriyor. Öbür yıl diyor ki ya bunlar nereden geldi? Bunlar gitmeli. Ama seçime kimse gelmiyor. Bu çok acı. Gelin oyunuzu kuralım iradi beyanı. %61 meslektaşım nerede? Nerede? Onlara sesleniyorum. Gelin oyunuzu kullanın. Kime verdiğiniz önemli değil. %39 beyanda bulunan her arkadaşım ben kutluyorum. Tercihleri buymuş demek. Eziyet çekmek. Ben diyorum ki kavga ederseniz zararını siz görürsünüz. Kavga etmeyeceksiniz. Uzlaşacaksınız. Teslimiyet değildir bu. Maliye Bakanlığı'nın önüne gelin gidelim diyoruz. Hiçbiri gelmek istemiyor. Korkuyor. Çekiniyor. Hadi gidelim. Ama bir önce uğraş verin. Emek verin. Emek verilmeden hiçbir şey olmuyor. Kadın meslektaşlarım bilir. En güzel yemek en zor yapılandır. Yanlış mı? Eğer o pirinci lapa yaparsanız pirinç olmaktan, pilav olmaktan çıkıyor. Buharını veremezsiniz. Her kadın yapamaz derler. Ben demiyorum da. Ama bir gerçek var.
Onu soracaktım başkanım.
Kadın meslektaşlarımın dediğim için de biraz da erkek meslektaşlarım ama çok güzel pilav <laughs> yapanlar vardır mutlaka. Ama mesleğimizi iyi icra etmemiz gerekiyor. Bizler stajyerlerimizin haklarını da korumak istiyoruz. Bizim stajyerlerimiz diğer odaların stajyerlerinin almış olduğu hakların hiçbirini alamıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Stajyerler geldiği gibi hayata, mesleğe atıldıklarında tabii ki sizlere yapacakları muamele çok da iyi olmayacaktır. Haklılar. Çünkü niye? Gördükleri devamlı bankamatik memur gibi görülmüş. CD veriyorlar, ver 900 lira. Şunu veriyorlar, ver para, ver para, ver para. Peki siz ne verdiniz? Ortada yok. 2 günlük eğitim diyorlar. Sadece şunu yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Öyle bir şey olmaz. O çocuğun sosyal alanda kendini ifade edecekleri yerlere ihtiyaçları var. Biz eğitim yapacakları değil, onları sosyal anlamda bizim eski binamızı onlara tahsis etmemiz gerekiyor. Kendini ifade etmeliler ya. Özgür iradeleri ya. Özgürlük dediğin nedir ki? Özgürlük demek sadece özgürsün.
Ama nereye kadar? Çitleri var değil mi? Ama özgürlük nedir? Gerçek anlamda başkalarının haklarının bittiği yerde sizin haklarınız başladığı yer onun bittiği yerdir. Onu ölçüyü koyabildiğimiz zaman her şey güzel. Ama onu yakalayabilecek miyiz? İnşallah diyorum. Ülkemizde her şeyin güzel olmasını istiyorum. Ama bazı şeyler tabii ki zor. Bazı arkadaşlarımız bizim kurallarımızı bilmiyor. Onu buradan özellikle söylemek istiyorum. Bizde asla 4 tane ana ögemiz var. Kurullarda ikinci kurulda görev yapan arkadaşımız ikinci kuruldan huzur hakkı almaz. İade eder. Net kuraldır bu. Bizde TÜRMOB'da görev yapan arkadaşlarımız da aynı yapıdadır. TESMER'de görev yapan arkadaşımız Sayın Mahsun Türker ikinci kurul parasını almıyor. Biz almıyor diyoruz. Arkadaşımız alıyor diyor. Ya almıyor. Ya mirasçı olarak alıyor. Almayacağım diye dilekçesini de verdi. Bakın mirasçım dahi almayacak. Ya ölürsem diyorlar ya. Böyle bir yöneticilik olur mu? Bizde alınmıyor değerli arkadaşlar. O diğer arkadaşımıza ne söyleyeyim bilmiyorum. Kabiliyetsiz desem kabiliyetsiz bir kusur değil. Ama karaktersizlik gerçekten bir kusurdur. Bu arkadaşıma söyleyeceğim tek laf bu. Bunu bir Çin atasözü olarak alsın bir kenara koysun. Bizim arkadaşımız almıyor. Öbür arkadaşlar ikisi de alıyor. Meslekle birlikteki arkadaşım da Çağdaş Grup'taki arkadaşım da alıyor. Alabilirler. Haklarıdır. Özlük hakkı. Ama bizim kurulun, bizim grubun özelliği bu. Biz ikinci kurullardan huzur hakkı almıyoruz. Çünkü tüzüğümüzde var. Bunu özellikle kameranın karşısında söylemeyi uygun buldum. Arkadaşlar hala bir yerlerde yazmaya devam ediyorlar. Ama bizim arkadaşlarımızın verdiğimiz taahhüt budur. Seçimde de verdiğimiz taahhüt budur. Ama dediğim gibi karakter meselesi. Biz böyleyiz. Evet, eğitimi fazla kısmadan sevgili kurul başkanıma başarılar diliyorum. Sizlere de katılımlarınızı eksik etmeyin. Arkadaşlarım daima sizlere burada her ay hizmet veriyorlar. O anlamda hizmet sunan ilçe temsilci, temsilci yardımcılarıma, sevgili büyüklerine çok teşekkür ediyorum. Eğitim başarılı geçmesini diliyorum arkadaşlar.